Anıtkabir'deyiz. Atamızın uyuduğu yerde. Az önce Aslanlı Yoldan geldik. İnsanlar buraya geliyorlar. Bakın, yeni doktor olmuşlar, hekim olmuşlar, hayırlı olsun. Diplomalarını aldıktan sonra buraya atanın huzuruna gelmişler. Tebrik ediyoruz. Vatana, millete hayırla iş yaparlar. İnsanlara sağlık dağıtırlar. Şanlı bayrağımız her zaman burada olacak. İlelebet dalgalanacak. Hemen kendimi de göstereyim tekrardan şöyle. Ne diyelim, belki ileride meşhur olursak izlenir de. Yani arkadaşlar, az önce şuradaki Aslanlı Yoldan geldik. Belki de bir gün, gün gelecek Türkiye yeniden şahlanacak, süper güç olacak ve bu aslanlar canlanacak. Ne dersiniz? Olur mu? Bu da bir kehanet diyelim. Neden olmasın? Rabbim istedikten sonra her şey olur. Bizim insanımızda bu iman, bu güç olduktan sonra, herkes vatanına, milletine sahip çıkıp işini gücünü doğru yaptıktan sonra memleketimiz ne der? Neden daha güzel olmasın? İlla ki olacaktır.